Bir kadın utanmadan, sıkılmadan, hakikaten utanmadan, sıkılmadan. Ben artık bu, bu, bu tür şeylere biraz sert konuşmak istiyorum. Yani sert dediğimde bu işte utanmaz, sıkılmaz diyeceğim. Hepsi bu, başka bir şey demeyeceğim ama siz ne derseniz deyin. Şu kadının tipine bir bakın hele ya. Bir de böyle Konyalı şeyle konuşalım. Bir bakalım şu kadının tipine.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Versenize.
Ay çocuklar, hiç bizim tipimize bakarsanız ne diye düşünürsünüz? Ben size sorayım.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tabii ki. Tabii ki. Yani.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ay çocuklar, hiç bizim tipimize bakarsanız ne diye düşünürsünüz? Ben size sorayım.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tabii ki. Tabii ki. Yani.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Şimdi bir durdur. Şu tipini bir görelim şu kadının tipini. Orada bir sokak röportajcısı bu. Mikrofonda iyi yazıyor. Şimdi bunların bir de bankamatik faresi vardı. Bankamatik faresi. Verme, bir şey vermeyin, bir görüntü vermeyin. Öyle söyleyeyim de. Bunu aday yapmışlar. Gerçi bu aday adayı olmuş. Tamam, madem olduysan demiş İYİ Parti bunu almış. Listenin altlarına bir yere atmış. Şimdi bu da parasını istiyor. Yani aday adaylığında parayla yani bir ödeme yapıyorsunuz ya. AKPARTİ onu AFAD'a bağışlattı. Deprem bölgesi için aday adaylarından o paranın oraya bağışlanmasını istemişti. Bu bankamatik faresi de aday adayı olmuş İYİ Parti'den. Partiye para veriyor. E, seçilemeyecek bir yerden olduğu için sıraya koymuşlar bunu. Şimdi o da parayı geri istiyormuş. Neyse. Şimdi bu mikrofonda İYİ Parti yazıyor. İyi yazıyor, özür dilerim. İyi yazıyor. Ee, nedir bilmiyorum açıkçası. Yani bu, bunun peşine de düşecek değilim. Bu kız kimdir? Ne röportajı yapıyor falan diye peşine düşecek değilim. Ama e, tipime bakar mısın falan deyip soru soran, bu tipte ne var yani ne hangi partiye oy verir diye soran bu hanımefendinin e, birazdan geleceğim. Ama şu eline mikrofon almış sokakta röportaj yapan şu kız, ona da söyleyeceğim bir çift var. Bir çift söz var. Ne yani? Sen nereden gördün? Bunun tipinde Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini nereden gördün? Çünkü eline mikrofon alan sokağa atlıyor. Çünkü hi hi ha ha yapan insanlar, deprem bölgesinde gördük, buralarda gördük vesaire. Hiçbir sorumlulukları yok. Hiçbir sorumlulukları yok. Hiçbir ilkeleri yok. Çünkü bir gazetecilik mesleğinin bir mensubu değiller. Etik yok, ahlak yok. Siz bir televizyon kanalında, bir gazetede muhabirlik yapan bir kişinin şöyle bir röportajı ekrandan yayınlarken göremezsiniz. Yayınlanamaz. Kendisi muhabir öyle bir denyoluk yaptıysa bile editörü, müdürü, şusu, busu neyse o aşamalar filtre aşamalarından geçmez. Aa, bir tipime bak bakayım ben kime oy verebilirim? Şu kız da diyor ki baktım sen C H P'ye oy verebilirsin. Kılıçdaroğlu'na oy verebilirsin. Al birini vur ötekine. Gelelim şu, şu kadına. Ne zannediyorsun kendini sen? Ne zannediyorsun?
Neslinin son örneği misin sen? Türünün son örneği misin? Başının açık olması, gözünde at nalı gibi gözlükler olması, makyajının olması seni kimden neden daha farklı kılıyor? Bu ülkede başı kapalı olup da C H P'ye oy veren de var Kemal Kılıçdaroğlu'na. Başı açık olup da AK Parti'ye, Erdoğan'a oy veren insanlar var. Yüzlerce, binlerce, on binlerce. Mini eteklisi de var, kapalısı da var, açığı da var. Her türden var. Bu senin, yani bu, bu zihniyet hiç değişmedi. Bu yani C H P zihniyeti dendiği zaman hop oturuyor kalkıyorlar falan. Ha bu zihniyet işte. Kendisini akıllı zannediyor. Kendisini aydın zannediyor. Kendisini gün görmüş zannediyor. Ne? İşte modern kıyafetinin arkasına sığınarak kendisine böyle bir görüntü çiziyor. Hayır. Sen zır cahilsin. İstersen beni mahkemeye ver. Sen aynı zamanda utanmak nedir onu da bilmiyorsun bu röportajın sınırları içinde. Başka hayatına dair hiçbir bilgim yok. Ama şurada utanmazca davranıyorsun. Bir bana bak, tipime bak. Ha baktım abla, baktım. Ne görüyorum bu tipte? Ne göreyim? Kemal Kılıçdaroğlu. Alnında mı yazıyor senin? İşaret mi var bir yerinde? Bu tip Kılıçdaroğlu'na oy verir, C H P'ye oy verir diye işaret mi var? E bu insanlar, versene bir daha, bir, bir daha bir ver ya.
Ne diye düşünürsünüz? Ben size sorayım.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tabii ki.
Kılıçdaroğlu. Tabii Kılıçdaroğlu.
Tabii ki. Yani.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ay çocuklar hiç
Adamda durun, adamı da görelim bir. Heh.
bizim tipimize bakarsanız ne diye düşünürsünüz? Ben size sorayım.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tabii ki.
Tamam dur. Bunu bir, hey, evet Kılıçdaroğlu. Ya ne komiksiniz siz ya. Sayıyla mı veriyorlar sizi ya bu toplumda? Hanımefendi öyle değil. Evet, evet bak benim tipim de Kılıçdaroğlu söylüyor. Ya dalga geçiyorum bak, dalga geçiyorum. Bu tipolojide dalga geçiyorum. Beni mahkemeye versinler. Sen nasıl aşağılarsın insanları ya? Nasıl kılık kıyafetine göre ayrıştırırsın? Şöyle giyinenler, böyle giyinenler. Şunu yapanlar şu partiye, bunu yap. Ya söyleyecek çok söz var da işte. Ne diyeyim? Bir beğenilerinizi alayım. Bir beğenilerinizi alayım. Bu, bu kadına yorumu da siz yapın. Beni bulaştırmayın. Yani beni beni bulaştırmayın. Evet, güzel yorumlar geliyor. Basma ekrana ama ha bastım, neyse bas, önemli değil. Yani beni uğraştırmayın. Seçmeceleri bas. Bir bak bakalım tipime. Baktım tipine. Yani şimdi ne var tipinde ve bu tip bize ne anlatıyor, ne anlatmalı? Bak ben size söyleyeyim. Eğer siz bu tiple Atatürkçü olduğunuzu iddia ediyor ve bunun üzerinden tipime bak diyorsanız, ulusalcı, vatansever olduğunuzu iddia ediyor ve işte Atatürkçü yahut ulusalcı yahut vatansever yahut Kemalist her neyse Yani o tipiniz bunlara dalalet ediyorsa Atatürkçü olduğunuza, ulusalcı olduğunuza, vatansever olduğunuza, Kemalist olduğunuza bilmem bunlara delalet ediyorsa o işler tiple olmuyor. O işler tiple olmuyor. P K K açık açık artık C H P ile Kemal Kılıçdaroğlu'yla ve Millet İttifakı'yla vardığı anlaşmaları, ilişkilerinin geldiği noktayı açık açık söylüyor. C H P'liler de söylüyor. FETÖ'cülerle irtibatlarını söylüyorlar, FETÖ'cülerle ilişkiler, FETÖ bunlarla ilişkilerini açık açık konuşuyor. FETÖ'cüleri listeye koyuyorlar, P K K'lıları listeye koyuyorlar, P K K'lılar bir şeyler anlatıyor, bunlar bir şeyler anlatıyor. O tipe baktığımda ben şunu görmeliydim. O tipe baktığımda bak bakalım bu tipe, bak bakalım bu tipe demeliydin. Cümleye öyle başlamalıydın ve devamında da şunu söylemeliydin. P K K'yla, FETÖ'yle, vatan hainleriyle, Amerika'yla, şununla bununla iş tutanlarla benim ne işim olabilir? Bak bakayım bu sıfatla öyle bir şey görüyor musun derdim ben sizin yeriniz olsam. Siz ne yaptınız? Aa bak ben işte modern kıyafetli bir kadınım. E gerici değilim. Gericiler Erdoğan'a verir. Bu soruyu bana sormanız bile yanlış. Ben Kılıçdaroğlu'na veriyorum. Kılıçdaroğlu ilerici değil mi? Vah ki vah. Vah ki vah. Şimdi bakıyorsunuz akşamları televizyon kanallarına. Ben yapmıyorum bak, açık açık söylüyorum. Yapmayan başkaları da vardır. Ben yapmıyorum. İşte Kılıçdaroğlu minibüse mi bindi? Kılıçdaroğlu iftarını orada mı açtı? Uçak şöyle mi oldu? Bu böyle mi? Bak hep tali konular. Sizleri kör etmek amacıyla, sağır etmek amacıyla yapılmış bu işlerin peşinden gidiyorlar.